Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine güzel ve kolay bir örneğin yapılışını paylaşacağım. Örneğimizi hanımlar yaparken 3 numara şiş ve angora bir ip kullandım. Örneğin beden bilgilerine geçmek istiyorum. Şöyle örnek gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane dilimden yaptım ben. Siz önlere 5 dilim, arkaya 10-11 dilim uyguladığınız takdirde 38-40 bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da gördüğünüz her dilim 12 ilmekten oluşuyor. Şu iki dilimi de birbirinden ayırmak için iki tane ilmek kullanıyoruz. Toplam 12, 14 ilmek ve katları şeklinde ilmeklerinizi atıp başlayabilirsiniz örneğin yapımına. Ben yaparken şöyle iki tane örnek üzerinden göstereceğim. Aslında şöyle bir tane üzerinden göstersem de olurdu ama yanındakinin nasıl geçiş yaptığımı göstermek amacıyla şöyle iki tane örnek üzerinden göstereceğim. Ve koton tarzı bir ip kullanacağım. Yani merserize tarzı bir ip kullanacağım. Örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Evet hanımlar, aşağı kısmına gördüğünüz gibi ben lastik uygulamadan direkt örneği uyguladım. Gayet de güzel oldu. Bu da gördüğünüz şekilde attım ilmekleri. Bu ilmeğin yapılışını da öğrenmek istiyorsanız YouTube kanalımda var. Oradan bakıp bu alt başlama tekniğini boncuk ilmek atma şeklinde videodan faydalanıp yapabilirsiniz. Ben şimdi yapacağım da şöyle bir miktar lastik örüp göstereceğim iki halinde görmeniz için. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Siz bu kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi yaptınız. Lastikten sonra iki tane ters. İki tane ters ilmekten sonra bir tane düz ilmeği örüyorum. Bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bir ve iki tane düz ilmek örüp ilk örneğimi gördüğünüz gibi yapmış oldum. Şimdi iki tane ters ilmek örüyorum. İki tane ters ilmekten sonra bir, iki tane düz ilmeği örüyorum. Hemen iki tane ilmeği yerlerini değiştirip sağa doğru düz bir kesim yapıyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Gördüğünüz gibi ikinci örneğimizde, yani birinci örnek derken bu ve ikinci de bunu yapıyorum ve böylelikle tam bir tane dilimi yapmış olduk gördüğünüz gibi.
Daha sonra iki tane ters ilmeğimi ördükten sonra ikinci dilime geçiyorum. İkinci dilimde de yine bakın bir tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimizi burada kullandık. 2 tane tersimi örüyorum. Şimdi ikinci dilimin ikinci örneğini yapıyoruz. Bunun için de 1, 2 tane düz alıyorum. 2 ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane düz, iki tane tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de alıp ilk sıramı tamamlamış oluyorum. Arka yüzde hanımlar hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bu sırayı birlikte örelim. Zaten terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak öreceğimiz bir sıra. Bakın iki tane düzüm vardı. 5 tane ters. Bu doladıklarımızı da arka yüzde ters olarak örüyoruz. 5 tane ters, 2 tane düz, 5 tane ters, 2 tane düz, 5 ters, 2 düz şeklinde ilmeklerimizi örüyoruz. Örnek hanımlar gerçekten çok kolay ve güzel bir örnek. Örgüye yeni başlayanlar tercih edebilir. Şimdi bakın ördük. Şimdi ön yüze geçtim. Ön yüzde yine kenar ilmeğinden sonra iki tane tersimi alıyorum. Bu terslerimiz aralarda yaptığımız tersler örnek boyunca devam edecek hanımlar. Bakın iki tane tersten sonra bir, iki tane düzümü ördüm. Bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bir tane düz ördüm. Birinci dilimimin ilk örneğini yaptım. İki tane ters. Şimdi birinci dilimin ikinci örneğindeyim. Bir tane düzüm ördüm bakın. İki tane ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. İki ilmeği birlikte sağa doğru kestim. Bir tane doluyorum. Bir, iki tane düz. Yani buradaki ilk dilimdekinin tersini ikinci dilimde yapıyoruz hanımlar. Yine iki tane tersimi ördüm. Bir, iki tane düz, bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bir düz, iki tane ters. İkinci dilimimin ilk örneğini bakın gördüğünüz gibi yapmış olduk. Şimdi bir tane düz, iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Birlikte sağa doğru kestim. Bir dola, 2 tane düz, 2 tane ters ve kenar ilmeğimi alıp bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu bir örneğimiz, bu da ikinci örneğimiz. Zaten bir sonraki sırada da örneğimizi tamamlamış olacağız ve daha net bir şekilde örneğimiz ortaya çıkmış olacak. Şimdi hanımlar arka yüzü ben örüp ön yüze geçiyorum. Evet sevgili hanımlar, arka yüzü ördük. Ön yüzdeyiz tekrardan. Kenar ilmeğimizi alıp başlıyorum. Kenar ilmeğinden sonra yine bakın iki tane tersimi örüyorum. 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. Bir tane doluyorum. Bakın zaten iki tane düz ilmeğim kaldı. Son kesme işlemimi yapıyorum. Bu dediğim gibi örneğimizin son sırası. 2 tane tersimi ördüm. Yine bakın şöyle yapıyoruz hanımlar. Bakın ilk önce sola doğru kesmelerimizi yapıyoruz. Birinci dilimin ilk örneğinde. Daha sonra ajurlarımızı sağa doğru keserek oluşturuyoruz ve bu şeklimizi oluşturuyoruz gördüğünüz gibi. Hanımlar bu örnekten yani böyle tek tek hepsini aynı şekilde de denk getirebiliriz. Dediğim gibi bu şekilde de yapabiliriz ya da yanlamasına yapabilirsiniz. Yani çok amaçlı, çok şekilde kullanılan örneklerden bir tanesi, çok amaçlı şekilde kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel bir örnek, gösterişli bir örnek. Şimdi birinci dilimin ikinci örneğini yapıyorum. Yine son kesme işlemimi yaptım. Bir tane doluyorum. 1, 2, 3 tane düz, 2 tane ters. Birinci dilimimiz bitti. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci dilimin ilk örneğindeyiz. 1, 2, 3 tane düz, bir tane doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kestim. 2 tane ters. Yine bakın 2 tane ilmeğim var kesilecek. Yine sağa doğru kestim. Bir tane doluyorum. 1, 2, 3 tane düz, 2 tane ters ve bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi hanımlar arka yüzde yine bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizi tamamladık. Örneğimiz bu aşamalardan oluşuyor. Bakın 1, 2, 3 tane ajurumuz oluştu. Önce sağda, sonra da 3 tane ajurumuz sol tarafta oluştu. Örnek hanımlar gördüğünüz gibi oldukça kolay örneklerden bir tanesi. Şimdi ben ikinci örneğin kurulumunu da anlatmak istiyorum. En azından şöyle bir sırayı yapayım ya da isterseniz videonun başını alıp kuruluşunu tekrardan izleyebilirsiniz. Zaten başta yaptığımız işlemlerin aynısını bu sırada yaparak devam edeceğiz. Dediğim gibi örnek çok basit, çok güzel bir örnek. Bakın yine birinci örnekteyim. Bir tane düz ördüm. Bir tane doluyorum. Bu sayıyı arttırabilirsiniz hanımlar. 5, ben 5 ilmekten oluşturdum. Siz 6, 7, 8, yani şunların daha fazla olmasını istiyorsanız eğer, bakın 2, 4, 5 ilmekten ben oluşturdum. Siz bu sayıyı arttırarak örneği büyütebilirsiniz de, tamamen tercihinize kalmış. Bu hatırlatmayı da yapmak istedim. Bakın bir tane düzden sonra bir tane doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kestim. 1, 2 tane düz. 2 tane tersimizi ördük. Bu sefer bakın 1, 2, 2 tane düz ördükten sonra 2 ilmeği birlikte sağa doğru keseceğiz. Bir tane doluyorum. Bir düz, 2 tane ters. Bakın ilk örneğimizin ikinci kurulumunu yaptık. Şimdi bir düz, bir dola, iki ilmeği sola doğru birlikte kes. 2 tane düz, 2 tane ters. Bakın ikinci örneğin ikinci dilimin son örneğindeyim. Bakın 1, 2 tane düz, 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tane doluyorum. Bir düz, iki tane ters, kenar ilmeğimi aldım. Örneği bu şekilde tamamladım gördüğünüz gibi. Evet hanımlar, arka yüzü örüp ön yüze geliyoruz ve örneğimizi tamamlamış oluyoruz. Evet sevgili hanımlar, örneğimizin tekrardan ön yüzündeyiz. Bakın gördüğünüz gibi koton iple de gayet güzel oldu örneğimiz. Yazlık bluzlarınızda, croplarınızda, hırkalarınızda gayet kolay ve rahat bir şekilde uygulayacağınız örneklerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi bu da angora bir iple örülmüş hali. Tabii bu açık renk olduğu için daha net anlaşılıyor. Örnekle ilgili hanımlar benim vereceğim bilgiler bu kadar. Bakın bu da lastikle örneğin örülmüş hali. İsterseniz lastikli, isterseniz lastiksiz şekliyle kullanabilirsiniz. Gerçekten örnek hanımlar çok güzel. Hiç böyle kırışmayan, ütü istemeyen örneklerden bir tanesi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hanımlar. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.